Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Akbaba. Bugün size Akıncı TİHA ve Akıncı TİHA'nın son durumundan bahsedeceğim. Akıncı TİHA, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin isteği doğrultusunda farklı görev konfigürasyonları için geliştirilmesi devam eden taarruzi insansız hava aracıdır. Neden SİHA değil de taarruzi insansız hava aracı diyoruz? Hava hava muharebesi yapabilme kabiliyetine sahip olacağından ve de seyir füzesi atabilme kabiliyetine sahip olacağından dolayı Akıncı'ya taarruzi İHA diyoruz. Akıncı TİHA kırk bin fit irtifaya kadar çıkabiliyor, yirmi dört saat havada kalabiliyor, bin üç yüz elli kilogram faydalı yük taşıyabiliyor. Maksimum kalkış ağırlığı da beş bin beş yüz kilogram. Akıncı TİHA çift motorlu bir insansız hava aracı. Farklı tiplerde motorları olacak. Farklı görevler için farklı motorlara sahip akıncılar görebileceğiz. Örnek vereyim, T E İ'nin ürettiği P D iki yüz yirmi iki motorunu kullanacak model, yerli motor kullanacak model farklı görev konfigürasyonları için kullanılacak. Ama Ukrayna'dan tedarik edilen ve A L dört yüz elli motorunu kullanan model farklı amaçlara hizmet edecek. Bunun haricinde yedi yüz elli H P'lik iki adet motor kullanan versiyon da olacak. Bunlar çeşitli yazılımlarla vesaire daha fazla e, güç elde edebilen seviyeye getirilebiliyor bu motorlar. Ayrıca Baykar'ın Ukrayna ile birlikte kurduğu ve ortak olduğu Black Sea Shield firması da Ukrayna kaynaklı motorların Türkiye'de yerli imkanlarla üretilmesine hizmet edecek. Baykar demişken Baykar firmasını zaten çoğu kişi biliyor. Baykar Bayraktar T B iki İHA'larını üretmiş, bu alanda rüştünü kanıtlamış bir firmamız. Akıncı İHA'da iki bin yirmi bir yılında neler göreceğiz diye soranlar varsa cevaplayayım. Akıncı İHA iki bin yirmi bir yılında ilk defa yerli motorla uçacak. T E İ'nin tedarik edeceği. iki bin yirmi bir yılında Akıncı İHA'nın A E S A radarı entegre edilecek. Bu radarın bitmiş en son hali değil. Bunun üzerinde biraz daha gelişmeler yapılacak. A E S A radarın önemi şu. A E S A radar sayesinde Akıncı İHA hava hava muharebesi kabiliyetine sahip olacak. Geniş bir alanı tarayıp olumsuz hava şartlarında da hizmet vermeye devam edecek. Bunun haricinde Akıncı İHA'nın iki bin yirmi bir yılında güvenlik güçlerimizde teslim edilmesi planlanıyor. Akıncı İHA bize neler katacak? Akıncı İHA taşıdığı faydalı yük kapasitesi bakımından Türk güvenlik güçlerinin envanterine gelecek en büyük platform olacak. bin üç yüz elli kilo faydalı yük taşıyabilecek. Bunlar ne diye soracak olursanız MAMLE, MAMC mühimmatları, UMTAS füzesi, H G K, L G K mühimmatları, Mark seksen dörte kadar e, bombalar taşıyabilecek. Bu sayede stratejik hedeflere karşı da Akıncı İHA kullanılabilecek. Ayrıca SOM-J ve SOM-A seyir füzelerini kullanabilecek.
Bunlar Akıncı'ya takılabilir mi, Akıncı bunları kaldırabilir mi diye genel sorular geliyordu. Zaten Baykar da bunu doğruladı. Akıncı TİHA'nın gövde altına SOM füzeleri takılabiliyor, Mark seksen dört bombası takılabiliyor. Ayrıca zaten başta demiştik, taarruzi olmasının en büyük sebeplerinden biri de hava hava füzesi taşıma kabiliyeti. Peki Akıncı İHA Türk Silahlı Kuvvetlerine, Türk güvenlik güçlerine neler kazandıracak ya da Türkiye'nin müttefiklerine? Akıncı İHA hem taşıdığı e, mühimmat kapasitesiyle hem de e, yapay zekası sayesinde neslinin en iyileri arasında diyebileceğimiz bir platform olacak. Şöyle bir örnek vereyim. Türkiye'nin Katar'da bir üssü var. Katar'da yarın bir gün bir e, İHA pisti de yapıldı. Akıncıları biz buraya konuşlandırdık. Arap Denizi'nde herhangi bir yerde sakıncalı bir hedef var. Bu bizden üç yüz, dört yüz, beş yüz kilometre ne kadar ötedeyse ya da aracın ne kadar yakıtı varsa, yani İHA'nın ne kadar yakıtı varsa, bir de İHA'ya SOM füzesinin entegre olduğunu düşünün. Akıncı Katar'dan kaldırılıp Arap Denizi'ndeki bir hedefe gönderilip ya da İran Körfezi'ne vesaire bir yere gönderilip kontrolü Ankara'dan yapılıp oradaki hedefi hassas güdümlü SOM füzemizle vurup imha etme kabiliyetine sahip olacak. Ayrıca hava hava füzesi ve A E S A radar taşıma kabiliyeti. Ayrıca son dönemde savunma sanayi gündemlerinde ya da savunma sanayi mecralarında çok konuşulan bir mevzu olan A merkezli harekat kapasitesi de kazandığında Akıncı İHA şöyle bir ortam oluşacak. Diyelim ki Türkiye'nin Barış Kartalı uçakları Ege'de bir yerde e, uçuyor. Türkiye'ye doğru gelen düşman unsur tespit ettiler. Bu Ege üzerinden, bu Ege üzerinden düşmanın gönderdiği seyir füzesi olabilir, herhangi bir hava platformu olabilir. Barış Kartalı bunu tespit ettiğinde ya da herhangi bir radar platformumuz bunu tespit ettiğinde A merkezli harekatla Akıncı'ya bu hedefin bilgilerini gönderdiğinde Akıncı bünyesindeki hava hava füzelerini bu hedefe angaje edebilecek ve ateşleyebilecek. Ayrıca kendi A E S A radarıyla gördüğü hedeflere de saldırabilir Akıncı. Bunda da bir beis yok. Ayrıca Akıncı'nın taşıdığı SOM füzelerinin özellikleri ve harp başlığı düşünüldüğünde Akıncı gemi savar olarak da e, özellikle kullanabileceğimiz bir platform. Ayrıca boyutunu düşündüğümüzde denizaltı savunma harbi için çeşitli e, elektronik ekipmanları taşıyabilecek D S H modeli olabilecek de bir İHA'mız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.